Bugün oynayacağımız maç sıkıntı bir maç. Yani kendisi tryhard göt verenlerden birisi Barış YTB ile oynuyoruz. Kendisinin 1 milyar takım değeri var. Lütfen beni yenilirsem linçlemeyin. Tamam?
Ben berabere kaldım o böyle galiba.
Hadi bakalım. Berabere bile bizim için okey.
Oo.
Ananın amı.
Ben direkt Barış'ı arıyorum şu an.
Güzel.
Dur bir Maç başlasaydı amına koyayım.
Bir dakika. Benim takım değeri 700 milyon, bunun 1 milyar. Ona göre.
Çok iyi.
Barış YTB nerede?
Ya!
Yapma be.
Oo!
Sikiş. Nico Williams.
Güzel. Güzel. Aa! Hadi bir tane daha. Hayır. Hadi.
Aa.
Kapattım telefonu. Kapattım telefonu.
Adam yedekten goldü gol attı direkt amına koyayım. NT, NT, NT dediğimiz. NT dediğimiz.
Ne maçtı ama?
Senin yedeğin yok mu içine? Yedeklerden hiçbir şey almamış. Adam yedeğe geldi gol attı direkt.
Sikeyim götünü Hobbit ya.
Oha.
Ben ne yaptım ya?
Sikeyim götünü ya.
Abi 95 milyonum var, bir şeyler yapsana amına.
Yapacağım abi, yeni oldu daha ya.
Aynen aynen. 13.
Abi yani chat ne yapayım, bu adam 1 milyar takım değeri var. Ne yapayım ben bu adama chat yani. Söyleyin bana ya. Söyle bana, söyle de şunu yap da ben bunu yapayım ya.
Sejon'un ortalama oyuncu değerine bakar mısın kanka?
Ya Sejon'un anasını şimdi var ya harbi söveceğim. Bak vallahi pisleşeceğim şimdi ama ya. İstifa falan yok abi. Öyle bir şey yok. Öyle manyak manyak şeylere girmeyin yani.
bak, en aşağıdaki mesela gir forvetlere.
Dur baba dur. Sol bek bir alalım bir. Satılabiliyorsa satalım, satılamıyorsa oynatalım. Ok. Mesela şunu alalım. Yaş 26. Güzel oyuncu. Koyalım bir de listeye. Bakalım.
80 satamazsın.
<laughs> Hakimi kırmızı.
<laughs>
Biz yarınki maçı da kaybettik o zaman bu mantıkta. Neyi aldım oğlum ben ya? Heh. Bu giderse gitsin böyle.
Buradan gitmez.
Ana lan ibne.
Oha kanka.
Oğlum seni harbi bıçaklayacağım artık.
Amına koydum seni.
Bak yemin ediyorum gaza getirin fenerleri vurdururum seni ha, delirtme beni.
Vurmaz oğlum Fenerli, ne vuruyor beni? Kadro değerinin 6. olduk chat.
Bekle şimdi ben seni geçmiyorum bekle.
Avukata gidelim bir de. Selamünaleyküm. Bir maç.
Abugat.
E bu ne?
Ya o haksız kırmızı kart dediğin zaman.
Ya, haksız yedim.
Kanıtla.
Sor chat'e.
Soruyorum chat haksız mıydı haklı mıydı?
Bir maçtır.
Haksız yedim.
Bayağı haksız yedim yani.
Haklı, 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 haklı.
<laughs> Burada mı oynatıyorsun lan? FIFA'da yok mu Nico Williams?
Emir.
Bak.
Mal mısın yavrum sen?
1 milyon para yaptım. Vini alacağım, sikeceğim seni.
1 milyon para yaptım.
Bekle.
Amına kodum sala. Neyse arkadaşlar.
O
Bu maçların rövanşları oluyor değil mi?
Hı hı.
Tamam o zaman. Bak chat, ben size şunun sözünü veriyorum. Bu maçı bu ligi ilk 5'e gireceğiz en azından. Ben size öyle söyleyeyim hocam.
Giremezsen
Giremezsem götümü açarım.
Of.
hayır bir şey ver ya.
Ya niye veriyorum oğlum? Yeter amına koyayım ya.
Niye vermeyesin?
Psikolojim bozuldu bak.
Vermiyorum.
FIFA'daki oyuncuları görüyorum transfer listesinde.
Vereceksin.
Vermiyorum.
Vereceksin. Chat'e soralım.
Oğlum benim kaşif vardı. Niye söylemedin hiç? 90 milyon oraya verirdik ya.
Oo bir de %100 uyumlu.
Ben sana dur dedim.
He ananın amı.
Oo ananın amı.
Onun sikeyim.
Ananın amı.
Bu ne?
Bu ne oğlum?
Abi siktir et amına koyayım.
Ne geldi oğlum sana böyle?
Dünya yıldızı aratmış ki enayi.
İlk söylemediniz. Tamam. Tamam ya. Şeyde yetiştik, kadro değerinde biraz yetiştik ama bak. Ya şu oyuncular da satılırsa, şey yapılırsa.
Birazcık ya.
Ya ama bak şöyle düşün, kadro değeri olarak yani bu enayi Mafik'le Mami Galatasaray ve Fener'de başladı.
Ne diyorsun?
Bak nasıl geçmişim.
Ben oynamıyorum ki amına koyayım bir haftadır.
Mafik bayağı rezil yönetiyor.
Rezil seni.
Lan yönetmiyorum, yönetmiyorum.
Lan bayağı rezilsin kanka.
Yönetmiyorum.
Kötüsün.
Oğlum rezilsin.
Hani tercihen.
Kötüsün.
Tercihen yönetmiyorum.
İstesen de yönetemezsin.
Sikerim order bana transfer çalımı attı 5.
Kötüsün.
günde amına koyayım.
Kötüsün.
Oynamıyorum.
Kötü olduğun için.
Issız Bulut ne yapıyor harbi? Issız Bulut bir bakalım bir.
O yarramı yiyordu en son benim.
Arkadaşlar Ali Koç ve Kadir. Ali Koç derken yani bizim Ali Koç. Hani Ali Koç anladınız.
Ali George.
Averaj takım olmuş. Alp.
Alo.
Alo.
Bir şey diyeceğim. Averaj takımı olmamın tek sebebi benim takımımın üstüne oynanan hükümet tarafından bir oyun var. Benim hiçbir oyuncum satılmıyor. Bir hafta sürüyor.
Hükümet kim olarak tam ben miyim amına koyayım burada?
Sensin.
Baba dur şimdi
Bayağı.
Ligi sen kurmadın mı kardeşim?
Başakşehir'e oynuyorum bir daha. Harbi ortalık karışık bir dur ya.
<laughs>
Vallahi billahi bir dur ya. Vallahi billahi.
Ananı sikeyim harbiden çok gerçekçi lan.
Vallahi bir dur, ortalık karışık zaten. Neyse abicim. Eray Can Özkenar Başkan, Başakşehir şampiyon diyoruz o zaman. Yeni sloganımız da bu.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Instagram'a bakalım. Niye var? Ben şu bir IQ testini yapayım ya. Bir durun bir. Arkadaşlar bunun olayı şu. Bizim izlediğimiz kanal var.